Sar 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 makarayı. Sar sar makarayı yap hadi. Sar sar. Gidelim mi? Gidelim mi Azra? Nereye gideceğiz? Merhaba Azra. Merhaba yap bana. Merhaba. Merhaba Azra. Merhaba yap annem. Kim aldı onları sana? Ha, onları mı giyelim giderken? Kapat orayı gel tamam. Bunları giyeceğiz biz gel. Gel tamam. Ondan sonra giyelim. Tamam mı? Çorabın nerede çorabın? Azra çorap nerede? Hadi giy onları giy. Otur. Otur giy bunları. Al giy. Bunu da giy. Bunu çıkartacak mı? Üst üste giyilmez değil mi? Ver ben çıkartayım. Hadi giy anne. Bunu da çıkarıp. Yoruldun mu Azra? <laughs> Ama giymedin ki. Ne var onun içinde? Getir bana ver, onlar benim ama. Ama Azra o benim, getir ver. Getir. Azra. Ben gidiyorum. Azra bay bay, ben gidiyorum. Ver. Yürü mama yiyeceğiz, yürü. Mama yemeği Azra, gelir misin? Sonra vereceğim. Bak ben sana ne vereceğim, gel. Gel. Azra nerede? Azra nerede?
Gidiyoruz, tutalım gidiyoruz. Attım. <laughs> Yürü. Attım attım. Yürü, salon nerede salon? Salona git. Salon nerede? Salona gideceğiz, gel. Gidelim mi dışarı? Niye? Yine vurulacağız değil mi biz? Hayır Azra, daha yeni çıkarttın onu. Eşek, yürü yürü. Onu sonra al. Azra onu ver, Azra onu ver, gel. Hadi mama saati. Yürü. Hadi mama saati. Teyze de bir anne. Teyze. Teyze. Evet. Azra mama yiyecek. Gözükmüyor ama böyle.